Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz inşallah. Ben Tarık. Yeniden karşınızdayım görmüş olduğunuz gibi. Ve yanımda kardeşim Yaselim var.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar. Bu arada diyorsun niye uzun zamandır kardeşinle beraber video çekmiyorsun diye. Bu sebep şu, onun tabletinde bir sorun çıkmış. Ya bak gene reklam girdi. Allah'ım yarabbim, çıldıracağım ya. Onun tabletinde bir sorun çıkmış böyle şarj olma konusunda ilgili. Onu hallettiler ama. Artık beraber oynayabileceğiz onunla. Şunu kapatayım. Her neyse. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi skinim yok. Normal Minecraft, normal Steve'im yani. Yani bunda modlarla bir şey olmuyormuş. Yani karakter çalışmıyormuş. Her neyse. Videoya başlamadan önce eğer bu tarzda Minecraft şeyin devamını gelmiyorsunuz, aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olursunuz. Çok sevinirim. 1 milyon abone olacağız inşallah. Hatta 100 milyon bile olacağız. Buna inanıyorum. O zaman lafı uzatmadan hemen videomuza geçelim. Giriyorum şöyle ayarlardan. Şu şahısımı değiştireyim. Birinci şahıs. Heh. Gel bakayım ilk önce eve gezelim.
Ben birazdan geliyorum.
O başım döndü. Sen ne yapıyorsun orada?
Birazcık gezeceğim.
Öf öf. Alem bu çocuk ya. Neyse. Girelim bakalım şöyle garaja. O, ne oluyor lan? Ha, aa, doğru, burada bariyer var, evet. Evet, burada bariyer var. Kıralım şu bariyeri. Girelim hemen şuralara. Oo, çok güzel arabalar var burada, evet. Beğendim bunları. Arkadaşlar siz hangisini beğendiniz yorumlara yazmayı unutmuyorsunuz. Of, arabalara bak ya. Bu Bugatti mi? Evet, Bugatti herhalde. Şu da Lamborghini herhalde. Lamborghini çok benziyor. Oo, bak şunu çok beğendim. Tamam, ben bunu alacağım. Bu ne ya? Kurbağa gibi. <laughs> Ama ben şunun bir rengini değiştireyim. Rengini beğenmedim. Evet, şuraya giriyorum, bir şehrimiz var. Arkadaşlar burada bu villa çok büyük, o yüzden bu videoda sadece şehri gezeceğiz. Bir sonraki videodaysa villayı gezeceğiz. Kaldım burada. Heh. Ne oluyor ya arkadaşlar? Benim oyun bug'a girdi herhalde. Evet. Benim oyun bug'a girmiş, evet. Şimdi şunu bir boyayalım. Rengi beğendim, siyah. Güzel. Oo, mavi, tamam, benim en sevdiğim renk mavidir. Mavi olalım.
Benimki de yeşil.
Bindik arabamıza ve gidiyoruz. Run run run, arabam şekil, önümden çekil. Evet. Ha. Ne oluyor ya? Aa evet, doğru ya, burada bariyer var diye. Höf, hep unutuyorum burada bariyer olduğunu. Geçemiyorum. Of of. Çok zor ya.
Bak gene dondu bir oyun ha. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu bariyerleri kırmakla uğraşacağız. Bayağı uğraştırıyor beni ya. Çıkayım ineyim şöyle arabadan. Şunu bir öldüreyim. <laughs> Araba öldürmeyeyim gerçi. Bilmiyorum, kıralım şu bariyerleri ama göremiyorum nerede olduğunu. O yüzden şöyle komutla bariyer alacağım. Efekt değil. Heh. Give S bariyer. Bir tane yeter şimdi kardeşim. Ne yapayım ben 64 tanesini. Tamam. Oh, tamam artık nerede olduğunu görebilirim. Şunları kıralım hemen. Arkadaşlar burada hala mikrofonum yok dediğim gibi, o yüzden böyle bağırarak konuşuyorum. O yüzden sesim az geliyor. Ya bak gene reklam geldi, Allah'ım yarabbim ya. Burada interneti kapatıyorum, interneti kapatacak çünkü beraber oynayamıyoruz. O yüzden bu reklamları açmanız lazım. Şunları bir kıralım da araba buradan geçebilir mi? Oğlum ben... Sen ne yapıyorsun bu arada?
Arabalara bakıyorum.
Ne oluyor? Ana ana ana. <laughs> Korku filmlerinde olur ya böyle duman. Kapı üstüme kapandı. Ama neyse bariyerler kalkmış en azından. Uğraşmama gerek kalmadı. Neyse ben sana uğraşmıyorum. Araba benim şehre gidiyorum. Uf uf, arabaya bak be. Benim. Şöyle. Run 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 run. Arabada kas pedal. Otoyu aklım bir da yok kabar.
Arabamı gaz lazım. Ama benim arabam yok. Çünkü benim
Arabam kaçça severim fika. Nasıl diyor o şarkı?
arabam kaç esirim kaç Dacia.
Run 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 run.
Şöyle çok hızlı gidiyorsun. Ben de seni takip ediyorum.
O ne oluyor? Arkadaşlar önümü göremiyorum. Ne oluyor ya?
Arabada cam var.
Lan ben niye? Oğlum dümdüz yolmuş, ben burada yan dönmeye çalışıyorum ya. Nasıl bir beynim var benim?
Milli.
Giriyoruz hemen şuralara. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yanında tuşlar var. Bugün klavyeyle oynamıyorum çünkü klavyem şarj oluyor.
O yüzden bugün mecbur ellerimle oynayacağım. Telefonumla. Arkadaşlar burada benim klavyem ve mouse'um Bluetooth'la çalışıyor. Niye öldün?
Ölürüm. Her yerden ölürüm.
Ölürüm. <laughs> Bu çocuğun nasıl bir kafası var ya?
Senin
Öf, ineceğim ben. Aa, plakada ne yazıyordu öyle?
de beynin yok.
Ne diyorsun lan sen? Döverim seni.
<laughs>
Oo, postane var burada. Oo, donatçı var. Sağdan sola, üstten arka, önden arkaya donat. Fırcısı karşı, otorsa karşı, tangöne karşı.
Donat. <laughs>
Donat. <laughs> Bu ne bilmiyorum.
Cami galiba.
Hayır, bu cami değil. Burası bilmiyorum. Aa, şu cami olabilir mi? Yok. Yok, bu hamammış.
Ham.
Şu camiye çok benziyor ya. Bu cami olabilir, evet. Gerçi kilise de olabilir çünkü bu Amerika'da yapıldı. Yani cami bilemiyorum. Aa, benzin istasyonu güzel. Ana, hot dogçu var şurada. Hot dog yiyeceğim ben. Çok severim hot dog'u.
Hot dog, hot dog, hot dog. Ben hot dog'a baktım.
Aa, usta bize bir hot dog yapsana ya, yiyelim.
Hemen yaparız.
Geç, biz Türk'üz kardeşim. Döner kebap varken hot dog mu yenilir? Evet. Bu polis karakolu galiba. Bakayım. Evet, polis karakolu. Ya bunu görünce aklıma hep şey geliyor ya. Minecraft oyunundaki Kerem Komiser aklıma geliyor.
O iyidir.
Ama ben Kerem Komiser'i hiç sevmiyorum.
Neden?
Sevmiyorum işte.
Neden ya?
Burası garajmış ya.
Söyle.
O kafe var şurada. Gel şurada milkshake içelim.
Ama McDonald's içmeyelim.
Evet.
Midemiz bulanır.
Evet. Bokotlu yerleri kullanmıyoruz. Bu hapishane mi bu ne? Nezarethane olabilir. Heh, burası çeşmesi, tuvalet herhalde. Şimdi yukarı çıkalım. Çık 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 çık. Burası ne bileyim, burası komiser odası olabilir. Daha devam yok mu? Bak gene reklam geldi, Allah'ım yarabbim ya. Çıldıracağım, yemin ediyorum çıldıracağım. Kapatalım şunu. Çok bir şey yokmuş. İnelim aşağı.
Şöyle şöyle bakayım bari.
Ne yapıyorsun sen orada ya? Ha, bu belediye başkanlık binası, evet belediye binası bu. Bu ne? Kilise mi ya bu? Tövbe tövbe. O hastane. Hastaneye bakalım gel.
Dı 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 hastamızı kaybettik.
Stroke. Stroke ne ya, Allah Allah. Benim İngilizcem yoktur. İngilizce bilen varsa yorumlara yazsın. Evet, burası bekleme odası herhalde. Burası da resepsiyon yeri.
Sen de İngilizce bilen bir tane takipçi yok.
Burası ambulans yeri. Yukarı çıkalım. Ha, sen nereye geldin ya buraya?
Gelirim.
Burası yatak odası herhalde. Ay, yatak odası diyorum. Ameliyathane. Ay, çıkamadım. Gel şuraya. Evet, burası da ameliyathane. Bunun perdeleri niye bu kadar kalın lan? Neyse gel. Böyle bodoslama atlıyoruz. Ya Allah. <laughs> Evet. Bunlar normal sıradan bina. Evet. Bunları gezmeme gerek yok. Şu patatesçi mi ya burası? Ama patatesin niye ayrı dükkanını yapıyorsunuz? Arkalara mantık var.
Bir de patates kafa var.
Burada bir kafe var. Bakayım. Güzelmiş de bunun niye iki masası var? Çok kötü. Bakalım bana şuralara. Benzin istasyonu. Bunlar ne çözemedim hala. Bunlar ne olabilir ki? Şunları gezmeye gerek yok. Bunlar normal sıradan bina. Bu okul mu ya bu? Bunlar da servis.
Dın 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 dın. Burası ilkokul olmalı.
Yani senin. <laughs>
Benim sınıf yoktur orada.
Her neyse ben şu videoyu bir kapatayım şuradan. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Ayrıca bana yorum yapmayı unutmuyorsunuz.